Cumhuriyetçiler zaten e, bence meselenin e, sorunun bir parçası. Fakat Demokrat Parti'nin de problemi şu: Demokrat Parti çok uzun bir zamandır e, siyahi seçmeni çantada keklik görüyor ve e, hep beyaz seçmeni, beyaz işte e, çalışan şey sınıfa e, oynuyor. E, bu da tabii siyahların taleplerini göz ardı etmesine neden oluyor. E, ne kadar büyük bir değişiklik olacağını önümüzdeki yıllarda e, göstermesi açısından Biden'ın kimi kendisine e, başkan yardımcısı adayı olarak seçeceği önemli. E, yani yine beyaz seçmenini oynayacaklar. Mesela Amy Klobuchar gibi bir ismi mi getirecek çalışan beyaz kesimin oyunu almak için? Yoksa siyahi bir kadın mı seçecek? Bu da e, siyahi seçmene ve siyahi seçmenin taleplerine ne kadar Demokrat Parti'nin kulak kabartacağını göstermesi açısından önemli bir gösterge olacak bence.